Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Florida eyaletinin West Melbourne şehrinde kiralık ev tanıtımı yapacağım. Umarım e, beğenirsiniz. Daha önce e, satılık evlerden bahsetmiştim ama hiç e, kiralık ev gösterme şansım olmamıştı. Bugün sizlere West Melbourne şehrinde bir sitede bir apartman dairesi göstereceğim. Aynı zamanda bu bizim de yaşamış olduğumuz e, site. üç yüz dairelik, e, havuzlu, fitness salonlu, e, çocuk parkı olan, hayvan parkı olan, köpek parkı diyeyim, e, yetişkinler için bir oyun alanı olan, e, business center dediğimiz böyle ofis olarak kullanılabilecek bir e, bölümü olan, yönetimi, e, gölü olan bir site. Burada üç yüz tane daire var ve bu üç yüz dairenin ev sahipleri yok. Yani şöyle, bu siteden ev almak mümkün değil. Çünkü bütün daireler bir yönetime ya da bir kişiye ait. E, ve onlar da sadece kiralıyorlar bu daireleri. Dolayısıyla burada bu sitede çok fazla sirkülasyon var aslına bakarsanız. Çünkü e, satın alma gibi bir opsiyon olmadığı için insanlar daha çok e, ev al- alacakları döneme kadar burada kirada oturuyorlar. Yani bir sene iki sene burada kirada oturup daha sonra kendilerine ev alıyorlar. Ya da mesela evlerini yaptırıyor olabilirler. Evlerini yaptırdıkları sürede, tabii o biraz vakit aldığı için o sürede, o süre zarfında burada bir kirada oturuyorlar. Bu sitede e, depolar var. Şöyle göstereyim, arkamda görmüş olduğunuz. Aslında garaj ama arzu ederseniz bunu depo olarak kullanabilirsiniz. E, park yeri mevcut. Her e, binanın önünde araç e, park yerleri var. E, yalnız ben e, işte çok uzağa koymak zorunda kalıyorum. Bizim bina çok kalabalık. İşte bana yer kalmıyor. Arabamı ben e, daha girişe yakın bir yere park edeyim vesaire diyorsanız da ayda yirmi beş dolar vererek kendinize bir yer alabilirsiniz. O zaman da bu şekilde bir rezerve, e, işareti koyuyorlar, tabelası koyuyorlar. E, kimse sizin yerinize park edemiyor yirmi beş dolar ödediğiniz takdirde. Bu arada garajlarda yüz yirmi beş dolar aylık. Tek araçlık bir garaj ama bayağı büyük. Bu üç yüz daire için bir tane yönetim var. Yönetimde çalışan insanlar var normal mesai saatleri içerisinde. E, bu yönetim tabii ev sahibi olmadığı için biraz önce bahsettiğim gibi, e, yönetimdeki insanlara her şeyi söyleyebiliyorsunuz. İnternet üzerinden bir portal var. E, o portal üzerinden kayıt formu açarak istedik dileklerinizi veya şikayetlerinizi veya isteklerinizi, e, bildirebiliyorsunuz. Aynı zamanda E, bu arada yönetim binası arka tarafta, hemen onu da göstereyim. Şuradan giriş yapıyorsunuz. E, diyelim ki evinizde çamaşır makinesi bozuldu ya da bulaşık makinesi bozuldu, klimanız çalışmıyor, tavandan su akıyor, ne olursa, lavabonuz tıkandı, ampulünüz patladı, ampul değişimi gerekiyor vesaire. En ufak şeye kadar yönetimden rica edebiliyorsunuz. Yönetim size bunu ücretsiz olarak sağlıyor bu hizmeti. Bu da aslında çok güzel bir şey ve kolay bir şey. Çünkü e, böylece siz işte sucuyla, tamirciyle, tüpçüyle <laughs> vesaire e, muhatap olmak zorunda kalmıyorsunuz. Hatta siz evde yoksanız bile onlar içeri girip, eğer siz buna izin verirseniz, e, onlar içeri girip evinizdeki sorunları çözüp kapıyı kapatıp çıkabiliyorlar. O yüzden o anlamda gayet güzel ve e, kolay bir hizmet oluyor açıkçası. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz binaya giriş yapacağız ve size bütün evi göstereceğim. Buradan hemen giriş yapıyoruz. Üst katı da var. Burası iki katlı bir e, bina. Bir de üç katlıları var bu sitede. İki ya da üç değişiyor. Ve şöyle ah, girdik. Thank you.
Yeah.
Ve
And none of the lights are on because we have vacant, so we're not showing this one.
ah, okay. Okay. This is two bedroom, right?
Two bedroom, two bath.
Okay. Uh, burası bir e, banyo. Burası bir e, kiler. And this is the guest, right?
Correct. Mm-hmm.
Okay. Burası misafir odası. Böyle süslemişler bu arada. Um, böyle aynalı bir dolabı var. Ay, ne biçim süslemişler ya. Bayağı jingle. Şöyle penceresi var bir tane. Ve burada da göl manzarası var. Ve burası da işte o misafirin kullandığı tuvalet. Ee, şu girişte de pardon, şurası e, laundry room dedikleri çamaşır odası. Çamaşır ve kurutucu var. Şöyle. It's nice. Ve girince hemen sol tarafta bir yemek masası koymuşlar. Yuvarlak. Şöyle köşeye. Mutfak. Mutfak e, eşyalarla birlikte geliyor. Buzdolabı, fırın, mikrodalga. Hepsiyle beraber geliyor. Şöyle. Ve bu, e, bulaşık makinesi de var. Şöyle bir salonu var. Salonda şöyle bir televizyon ve altına da ünite koymuşlar. Bir tane şöyle iki, üç, iki buçuk kişilik gibi bir koltuk ve bir tane de tek kişilik koltuk koymuşlar. Buranın da balkonu var normalde.
Şurada bir tane kertenkele gelmiş. Ee, burası e, model ev olduğu için burayı böyle yapmışlar ama normalde açık değil ve göle bakıyor burası. Ama bu dediğim gibi model ev olduğu için bu şekilde. Let's see the master bedroom. Şurada yine bir tane arada kiler gibi bir şey var. Burası da ana yatak odası. Master bedroom, master bedroom dedikleri. Şöyle bir tane queen size iki kişilik normal bir yatak koymuşlar. Şöyle güzel dekorasyon malzemeleri var. İki tane dolabı var karşılıklı. Bir burası, bir de burası. Burası da ana tuvalet şeyin, e, yatak odasının kullandığı banyo ve tuvalet. Şöyle kapatmışlar orayı. Burası da gayet güzel. Yes. <laughs> Thank you. E, burada da bir tane e, şey var bu arada. Hmm, pencere. Burası da göl manzaralı. Bu ev göle bakıyor. And buradan yatak odası. Dediğim gibi şöyle hemen salon. Burası mutfak, yemek odası, masası. Burada da misafir odası ve banyosu. Burada çamaşır odası. Buradan da çıkış. Kapıdan çıktıktan sonra da şöyle sola döndüğünüzde hemen göl manzarası. Göle geliyorsunuz yani. Ee, göl manzaralı olanlar tabii ki daha e, pahalı oluyor. E, bu sitede bakın oyun, oyun alanını da göstereyim hemen size bu arada. Şurası oyun alanı ve en büyük barbekünün olduğu alan. Aynı zamanda iki tane de piknik masası var. Arzu ederseniz burada da yiyip içebilirsiniz ya da e, barbeküde pişirip evinize de götürebilirsiniz yiyeceklerinizi. Burada şöyle barbekü şurada ve oyun alanı da şu arka tarafta bakın. E, bu deliklere işte e, top sokmaca. Bir de arka tarafta da böyle çubuğa, demire yuvarlak halka geçirmece gibi bir şey, bir oyun. E, şöyle göl var. E, kaç tane bina var? Allah, onu tam bilmiyorum ama üç yüz daire var, onu biliyorum. Şöyle göl manzarası. Şimdi biraz sonra havuzu da göstereceğim sizlere. Burası da havuz kenarı. Havuzda şöyle bir çardağı var. Tam gölün ortasında bir oturma yeri, koltuk falan var. Şurası da havuz. Şimdi göstereceğim.
Evet, kapıyı biraz zor da olsa açtım. Hı. Burada hamaklar var dört tane. Böyle yüksek sandalye masalar var, şezlonglar var. Havuzu bu şekilde. Şurada e, arka tarafta bir e, business center var şu tarafta. Orası böyle ofis gibi kullanabileceğiniz bir alan. E, havuz kenarında tuvaletler var bu arada. Şurası tuvaletler ve duş var. Orada bir tane. Burası da havuz başındaki üstü kapalı alan. Burada da barbekü var. İsterseniz burada da mangalınızı yapıp partinizi yapabilirsiniz. Barbekü şurada. Burada şöyle bir alan var, masalar var. Ve e, şurası yönetim. Şu büyük e, kapının olduğu yer yönetim. E, şu tarafta da şey var, fitness salonu var. E, orada da e, spor yapabilirsiniz isterseniz. Ücretsiz bunlar. Sitenin kendi şeyi, e, hizmeti yani sitenin. Şimdi sizi biraz daha gezdireyim. Bu tarafta e, posta kutularının olduğu alan var. Şurası şimdi göstereceğim. Burası yan tarafı. Burada herkesin kendi dairesine göre posta kutuları var. Anahtarları size veriyorlar. Siz ara ara gelip istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Hemen karşısında da e, çocuk parkı ve köpek parkı bulunuyor. Onları da göstereyim hemen şöyle uzaktan. Şu taraf köpek parkı, sol taraf. Sağ tarafta da çocuk oyun alanı var. Böyle bir hizmeti de mevcut. Son olarak sitemizin en arka bölümünde Car Care Center dedikleri araba bakım e, üniteleri var. Burada ücretsiz olarak tazyikli su alabiliyorsunuz ve aynı zamanda da elli kuruşa, yani elli sente e, süpürge, vakum elektrik süpürgesi dediğimiz e, temizleme ünitesinden faydalanabiliyorsunuz. Şimdi sizin için bir de katalog aldım. Fiyatlarını da göstereyim evin modelleriyle beraber. Ee, şimdi şöyle bir modeli var. Bu bir artı bir. bin iki yüz elli beş dolarla bin üç yüz elli beş dolar arası değişiyor. Ee, bunun e, fiyat farkı da şöyle oluyor. Manzarası öncelikle işte göl manzaralıysa biraz daha fazla oluyor. Ya da e, tabanının e, materyaliyle de ilgili, yani neyle kaplı olduğuna da bağlı olarak değişiyor. Şurada bir tek odası var. Şuradan girişi var. İşte buraya oturma odası koymuşlar. Yemek odası, mutfak şurası. Burası da işte yatak odası ve tek banyolu bir Ev dediğim gibi bin iki yüz elli beş ile bin üç yüz elli beş dolar arasında kiraları. Bu iki artı bir modeli. Fiyatı da bin dört yüz ile bin dört yüz doksan beş dolar arasında değişiyor. Bunun da giriş kapısı şuradan. Şöyle giriyorsunuz. Burada hemen oturma alanı var. Ee, şu tarafta, e, mutfak ve yemek masası koymuşlar şu tarafa. Burada da bir iki tane ba-, şey var, e, yatak odası var. Şurada da tek bir banyosu var. Daha sonra şu modele gelirsek bu da iki artı iki banyo. Yani iki yatak odası ve iki banyosu olanlar. Bunun girişi de şuradan yapmışlar. Şurada hemen bir yemek masası koymuşlar. Burada oturma alanı, mutfak. Şurada bir tane yatak odası var. Burada tuvaleti var. Burada bir tane yatak odası var. Burada tuvaleti var. Yani iki yatak odası ve iki banyo şeklinde. Bir de şöyle bir model var. Şu, ıı, bir taneymiş zaten, bu kiralandı dedi. Bu da iki artı iki ama biraz daha fazla metrekaresi. Ama bu tek bir tane varmış bu sitede. O da şu anda doluymuş. Ee, bu da üç artı iki. Şuradan girişi var. Yemek masası, mutfak. Burada salonu, balkonu. Şöyle geldiğinizde bir yatak odası, tuvalet, ikinci yatak odası. Burası ebeveyn odası. Burası da ebeveyn banyosu. İki tane banyo ve e, üç tane de yatak odası var. bin beş yüz elli beş ile bin altı yüz yirmi beş dolar arasında değişiyor kira ücretleri. Şöyle bakabilirsiniz genel olarak. Ve, e, arkadaşlar vermiş oldukları, e, dosyada şöyle hemen anlatayım size neler yazıyor. E, buraya, e, kiracı olarak gelmek istediğiniz zaman sizin bir kere geçmişinize bakıyorlar. Birkaç, e, yani bir hafta kadar böyle bir, e, siz başvuruyorsunuz. Onlar bir araştırıyorlar sizi. Ondan sonra kabul görüyorsunuz ya da görmüyorsunuz. E, maaş, e, bordronuza vesaire bakıyorlar. Daha önceki ev sahibi işte şikayetleri vesaire var mı? Ondan sonra, e, he, işte buradaki credit history dedikleri, yani sizin burada işte yapmış olduğunuz o kredi geçmişinize vesaire bakıyorlar. E, ve işte ona göre kabul ediliyorsunuz ya da edilmiyorsunuz. E, aynı zamanda burada bir de şeyler de var. Mesela bir odalı bir, e, dairede işte desen ki işte biz beş kişiyiz ama bir odalı bir evde yaşayabiliriz. Öyle bir şey yok. Eğer, e, size bunun, e, şeyini vermiş. Diyor ki, e, her oda başına iki tane yetişkin düşecek şekilde ve aynı zamanda bunlara bir, e, artı olarak da yirmi dört aylık bir bebek, e, sadece alabiliriz diyor. Yani sen, e, üç odalı bir yerde mesela her odada iki yetişkin kalacak şekilde hani altı kişi gibi ve bir tane de bebek, yirmi dört aylığa kadar bir bebek, e, burada konaklatabilirsin. Onun üzerinde bir şey yapamazsın diyor. Onu söylüyor. Bir de aynı zamanda burada hem, e, metrekareleri falan var. Onları ben zaten sö-, göstermiştim size. Bir de mesela eğer evinizde bir pet varsa, kedi, köpek vesaire gibi, ilk girerken bunu söylüyorsunuz. İlk hayvan için üç yüz dolar, ikinci hayvan için de iki yüz dolar geri dönüşüm olmaksızın bir para veriyorsunuz. Ee, ve aynı zamanda kiraya da yirmi dolar ekliyorsunuz her ay bu hayvanlar için. Ee, onun dışında Şey per pet, yani, e, her hayvan için yirmi dolar. Eğer iki hayvanınız varsa kırk dolar ödüyorsunuz kiranıza artı olarak. İlk girişte iki yüz dolar bir, e, yine geri dönüşümsüz bir, e, para veriyorsunuz. Ondan sonra bir aylık, e, kira depozito veriyorsunuz. Ee, onun dışında yüz yirmi beş dolar garajlar söylemiştim zaten. yirmi beş dolar da, e, park parası, isterseniz kendiniz park yeri alabilirsiniz. Eğer tekneniz vesaire varsa burada tekne park yeri de var. Onu da koyabilirsiniz. Onun dışında burası işte yeşillikli ve göl vesaire olduğu için devamlı işte si-, böcek ilacı, sinek ilacı, e, çimlerin kesimi vesaire onlar yapılıyor zaten. Bunlardan siz sorumlu değilsiniz. Çiçek ekme, biçme vesaire. E, s-, elektrik faturası, su faturası tabii ki onları ödüyorsunuz siz. Burası gated community diye geçen, yani kapılarında işte, e, güvenlikli, elektrikli kapıların olduğu bir site. Yani o yüzden hani güvenlik olarak bir insan yok, bir bekçi yok ama en azından otomatik kapı açılır kapanır, e, kapıları var girişte. Herkesin kumandası var. O şekilde giriş yapabiliyorsunuz. E, çok da kolay değil yani giriş yapıp, e, yapmak çıkmak. E, misafiriniz geldiği zaman da kapıda sizin isminizi buluyor. Sizi arıyorlar cep telefonundan. Cep telefonunun üzerinden kapıyı açabiliyorsunuz. Piknik alanları var, barbeküler var belli yerlerde. İsterseniz barbeküleri kullanabiliyorsunuz. E, hemen hemen bu şekilde yani genel olarak. E, İnşallah beğenmişsinizdir evleri ve videomu beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa yorumlar kısmına, e, bırakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.